Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle tavuk haşlama yapacağız. Yaklaşık 3-4 kişilik kadar olacak yemeğim. 7 tane bagetimi çizik attım bıçakla. Tencereme aldım. Şöyle çok az 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyacağım. Başka da yağ koymayacağım. Tavuklarım baget yağlı ve derili olduğu için. Şimdi bunları renkleri solana kadar soteleyeceğim. Bagetlerimi 2-3 dakika kadar bir soteledim. Şöyle 2 adet büyük havucum vardı. Onları iri iri doğradım. Bizde havuç sevildiği için biraz bol koydum. Sizler isterseniz daha az koyabilirsiniz. Tavuklarımla beraber sotelemeye devam ediyorum. Tavuklarım 5-6 dakika havuçlarımla beraber soteledim. Şöyle 4 adet orta boy patatesi soyup yine 4'e böldüm her birini. Onları tencereme atıyorum. 1 adet büyük soğanı ve 1 adet de domates böyle büyük büyük doğradım. Onları da tencereme atıyorum. 1-2 dakika onları soteleyeceğim. Yemeğimi 1-2 dakika soteledikten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz atıyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber. Bir diş sarımsağım vardı. Onu ince ince kıydım. İri bir diş sarımsak. Onu atıyorum. Şimdi yemeğimin suyunu koyacağım. Şöyle yemeğimin üzerine gelecek şekilde sıcak suyumu da döküyorum. Pişmeye bırakıyorum. Havuçlarım ve patateslerim yumuşayana kadar pişireceğim. Patatesi havuçlarımı kontrol ettim. Yaklaşık 15-20 dakikada piştiler. Şimdi şöyle 2 adet yeşil biberim vardı. Orta ayarda doğradım. Onları da yemeğimin içine atıyorum. Yemeğimin sıcağına onlar da pişecektir. Yemeğimi yaparken o yüzden koymadım.
Şöyle biraz da limon sıkmak istiyorum ben yemeğime. Yerken de yine limon sıkıp istediğiniz baharatları da ekleyip tüketebilirsiniz. Ocağımın altını kapatıyorum ve dinlendireceğim. Bir yarım saat sonra servise hazır. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.